Başladın mı gezmelere?
Ne oluyor baba?
İyileştin değil mi? İyisin.
İyiyim.
Ben de iyiyim. Yazıklar olsun sana. İnsan içine çıkacak hal koymadın adamda.
Ne yaptın baba? Tekneyi vallahi bilerek...
Tekneymiş. Sıra ona da gelecek. Bak ellerime. Ha? Hadi bunları çıkar da. Sen benim yüzümü kararttın.
Baba ben bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın? Ha? Daha ne yapacaksın? Doğduğumdan beri bu limana hiç kafam eğik gitti mi ben ha? Bugün senin yüzünden kıyıdan köşeden saklanarak gidiverdim.
Baba kim ne anlattı sana bilmiyorum ama öyle bir şey yok.
Ben öğreneceğimi öğrendim.
Ne öğrendin? Bir şey yok ki. Ne öğrendin?
Sus! O ateşle gece kaldın mı kalmadın mı?
Baba biz sabah.
Ya yalan konuşma. Her şeyi biliyorum ben. El alemin herifiyle bir başına. Ben seni anasız büyüttüm be. Ha? Hiç mi demedin? Hiç mi demedin mi babama laf gelir diye? Bana bak. Ben bu tekneyi tamir ettirene kadar dışarı çıkmayacağım. Adımını atmayacağım dışarı. Duydun mu?
Üniversiteyi kazandım ben bugün ya.
Aslı. Geleyim mi? Müsait misin?
Ne yapıyorsun burada ya? Babam gelir.
Sen ağladın mı?
Ya çık çık.
Kızım.
Çık.
Kızım ne oluyor? Ne bu hal?
Babam geceyi orada geçirdiğimizi öğrenmiş.
Yuh. Yuh. Kim söylemiş? Nereden duymuş?
Bilmiyorum.
Ha, Kesin o limancılar. Limancılar.
Nereden bilsinler?
Kızım kim doldurdu o zaman? Kim söyledi babana?
Bilsem şu an boğabilirim.
Çok mu kızdı?
Boş ver.
Ne dedi? Söyle Aslı. Söyle.
Ağır konuştu çok.
Tamam. Ben gideyim diyeyim ki... Amca benim hatamdı, özür dilerim. Tamamen benim sorumluluğumdu diyeyim.
Sakın çıkma karşısına.
Hah. Kazanmışsın. Çok sevindim. Hah.
<laughs> Ya çek. Sabah sen gelip almayacak mıydın beni hastaneden?
Alacaktım, ben alacaktım da kelebeği aradım işte.
Su söyledi nerede olduğunu. Olur öyle.
Ne yapıyorsun şimdi? Sen ne zaman gidiyorsun İzmir'e?
Bilmiyorum ki. Babamın siniri bir geçsin de. Sen ne yapacaksın?
Alara İstanbul'a gel diyor ama.
Nereye gel diyor?
Kızım giderim herhalde. Burada ne yapacağım ki? Sen... Sen de gidiyorsun.
Ha ben kalsam kalacaksın yani. Bırak Ateş ya, zaten gidecektin.
Tamam, ne kızıyorsun?
Ne kızacağım ben sana ya?
Ne oldu?
Midem kötü oldu, eve geçeceğim. Baban ne oldu?
Ne ne oldu?
Eve döndü mü yani?
Ha. Yok, dönmedi ama annem affedecek gibi duruyor.
Bak ben giderim, konuşamayız, içimde kalır. Düşüncemi söyleyeyim. Olmuyorsa fazla zorlama. Her şeyin hayırlısı.
Ne diyorsun kızım ya?
Hiç. Bence öyle işte.
Telefonu var, interneti var. Kopmayız değil mi?
Bilmem. Koparız herhalde.
Öyle söyleme.
Söylememekle olmayacaksa söylemeyeyim de... olduktan sonra olur yani.
Sen benden kopamazsın ki.